Yine hap diyaloglar. It's hard to read the red marker. Kırmızı markerla yazınca okunmuyor dedi bir öğrencim. Ben de baktım şöyle tahtaya, kind of, yani gibi gibi, kind of. Bu kind of'lar çok işinize yarayacaktır günlük hayatta. Bir reaksiyon vermek için kind of. Ne deniyorsa artık. Um, you're always interrupting me. Burada şikayet ederken kullanının, yani şimdiki zaman you're always interrupting me. You're always shouting at your friends. You're always yelling at your friends. Yell daha güzel burada shout yerine, hani birine kızgın bağırıyorsun. You're always shouting in the classroom. Orada shout olabilir belki. Ama yell at başka birisine. Şikayetçiyim yani oradan. O yüzden you're always picking your nose. Yani küçük bir çocuğa belki dersiniz. Picking your nose. Burun karıştırmak. You're always picking your nose. I'll do my utmost. Bu cümle I'll do my best yerine I'll do my utmost. I'll do my utmost. Yani best'in de best'i. Elimden gelenin daha da fazlasını yapacağım demek. I'll do my utmost. Şık bir kelime kullanılır. Where is John? He couldn't make it. Yani bir filmden sahne olsa işte ormanın bir ucundan diğer ucuna çıktılar. Ee, ama John nerede dedi birisi. He didn't make it. Yani öldü anlamı da olabilir, başaramadı anlamı da olur, yolda kaybettik anlamı da olabilir, varamadı anlamında. Yani e, she didn't make it to class on time. Zamanında sınıfa varamadı demek bu mesela. Make it günlük hayatta çok işinize yarayacak. Make it şu. He couldn't make it. Öldü de olabilir, varamadı anlamı da. Teşekkür ediyorum.